Selam millet, Undertale'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu bölümde gene Andy'yi geçmeye çalışacağız. Undyne'ı geçmeye çalışacağız. Ama başaramıyorum, lanet olsun. 2 gündür buna uğraşıyorum. Sıkı bir şekilde uğraşmıyorum ama uğraşıyorum. Şu gerizekalıyı geçmek için uğraşıyorum ama gerçekten çok zor. O yüzden biraz geri gittim. Ki şöyle de bir şey var, yorumlarınızda abi geri git ve işte şunu şunu al demişsiniz ama bir yerden sonra artık geri gidemiyorum çünkü orada olması gereken kuş artık yok. O kuş orada yok. Keşke orada olsaydı gerçekten, şu an Undyne'ı geçmiştim ama o kuş orada olmadığı için ben de Andy'yi geçemedim. Ama şimdi yengeç elması aldım. Yengeç elması, yes. Yengeç elması aldım. Astronot yiyeceğimiz var. Turtamız var. Turtayı her ne kadar sansa saklamaya çalışsam da büyük ihtimal yiyeceğim. Ve başlıyoruz, bilmiyorum. Hadi bakalım. Yapabileceğime inanmasam da. Defter aldım bu arada. Defterle vuracağım. Şerefsize. 1470 bence iyi. Bayağı iyi. Yani nereden baksanız geçen videodaki seriye göre 100 fazla vuruyorum. Gözlük de giydim. Ayrıyeten bir şey daha vardı. Onu tam bilmiyorum ama buğulu gözlük giydim. Bir de bir şey daha var. Onu tam hatırlamıyorum. Defterle bam bam vuruyoruz. Bakın çok iyi vuruyoruz yalnız. Şurası ya. Bir sıkıntım şurası. Çünkü oklar yalancı. O güzel atlattım. Yapabiliriz lan. Ben inanıyorum. Ay, bir defteri kaçırdım. İşte bu biraz sıkıntı mesela. Sonra bunun daha da sıkıntısı geliyor. Çünkü buralarda canımızı hiçbir şekilde kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü ilerleyen şeylerde 1218 iyi iyi. Aslında o kadar iyi değil. Evet. Tamam, burada da iyi. Bir şey daha yapacağım, sonra bir yengeç elması yiyebilirim. Abi defteri hep kaçırıyorum. Bak ne kadar kötü vurdum. Yapabiliriz. Az biraz konsantrasyon ya. Evet, defteri dağa taşa atıyorum. Şurada hızlı olmaya da... Tamam, bir tane yiyeceğim ya. Çünkü sıkıntı. Bir tane yengeç elması yerim. 18 can veriyor. Abi böyle yediğimiz zaman da şey yapamıyoruz. Yediğimiz zaman vuramıyoruz. O çok sıkıntı. Bu iyi vurdum. 1110 ya git Allah aşkına, Allah alsın ya. Evet, burası da sıkıntı masyonlardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi ne kadar şey varsa oturdum. Şimdi bir tane daha astronot yiyeceğim. Kaç can veriyor? 21 can. Çok iyi ya. Evet, şurası sıkıntı. Bak iki eldir vuramıyoruz mesela. İki eldir vuramadığımız gibi kazıklara oturuyorum ya. Uf, mecbur yiyeceğim. Mecbur yiyeceğiz. Yengeç elması devam. Okey.
Evet. Allah kahretsin. Ne oluyor lan? Kim o ya? Biri oyuna girmiş. Evet. Bir tane daha yengeç elması yiyeceğim. Güzel. Burayı güzel <laughs> geçtim. Tamam. Biraz daha konsantrasyon. Of, ikinci defteri dağa taşa atıyorum ya. Ha. Abi var ya. Bu şerefsiz ha bu. Bunun ya böyle var ya, çok böyle beyin koordinasyonu istiyor. Hani ezberlemeden oynayanlar için söylüyorum. Eğer hareketleri ezberledikten sonra artık beyninizi kullanmaya gerek yok. Sadece neyin ne zaman geleceğini bildiğiniz için oraya doğru dönüyor. Ama eğer yani ben mesela buraları yeni yeni görüyorum. Hani onu da söyleyeyim yani, öyle ezberci bir şeyim yok. Ne kadar konuştum, al sana defter. 18 can. Of, yavaşlığa gel. Kafalar 1 milyon, bir dakika. Tamam, güzeldi. Güzeldi, bir tane tutu yenmiyor bu arada. Tutu yenmiyor. O yüzden yengeç elması yiyeceğim. Bu arada sonlara gidiyoruz. Allahu Ekber. Allah. Buraları nasıl geçeceğim? Buraları nasıl? Aha, güzel bir çapraz yol buldum. Oğlum çok iyi bir çapraz yol buldum yalnız lan. Aha. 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 Oha, çok iyi bir çapraz yol buldum. Ölme, ölme. Oo, çok iyi. Arkadaşlar. Arkadaşlar mecbur. Mecbur turtayı yiyeceğim. Çünkü yemezsem ölürüm. Mecbur yedim. Sans'ta ne yapacağım bilmiyorum. Ama buraları da geçmek için yapacak bir şey yok. Abi 31 cana nasıl indi ya? Ya Andy çok pis söveceğim ama sana ya. Çok kötü vuruyorum ya. Tamam, burası kolay. Şerefsiz Andy iş başında. Hadi oğlum. Abi canını bayağı azalttık. Bak ben yemin olsun buraları yeni yeni görmeye başlıyorum. Abi yiyeceğim mecbur. Abi ne yiyeceğim? Hiç yiyecek de bir şey yok. Hii. Eski tutuyu giydim. Haydi. Haydi hayırlı işler. Hayırlı işler, bol kazançlar. Oğlum bir yol buldum lan şurada, şöyle gidilebiliyor. Teşekkürler, öldüm galiba. Oğlum ölmüyorum da lan. Hadi oğlum. Abi bak çok sinir bozucu ya. Çok sinir bozucu. Tamam, iyi geldik. İyi geldik. Buraya kadar iyi geldik. Defterle vurmaya devam edeceğim. Çünkü iki defteri de bir ara şey yapabilirsem, tutturabilirsem güzel oluyor. Devam ediyoruz. Yapacağız, geçeceğiz. Andy'yi geçeceğiz. Sonra da Sans'ı da geçeceğiz. Açıkçası kötü sonu hiç çekmek istemiyorum.
Bir dakika şeyde giyelim şunu da. Şimdi yırtık defteri giydim. O yüzden sert eldiveni giymiyorum. Buğulu gözlükleri de giydim. Bu bizim defansımızı arttırıyor. Şöyle bir şey. Galiba sarı oklarda buğulu gözlükler çok işe yarıyor. Ne haber kanka? Gel bir öldüreyim seni. Güle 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 güle. Abi geçemiyorum ya. Şu salağı geçemiyorum ya. Dın dın. Yorumlarınızda geriye git abi demişsiniz ya. Artık o kuş yok. Hiç kimse yok. Hiç kimse bana yardım etmemek için elinden geleni yapıyor. Herkes zaten Karaltan'ı, Snow White'ı, Hotland'ı herkes terk etmiş. Kimsecikler yok. Sadece bu ve Sans. Beni öldürmek için iki tane asker. Ne kadar da konuştum. Hadi bakalım şunun işine bakalım. Bak birinci kitap, birinci defter güzeldi. İkincisini tutturamadım. Tın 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 tın. Abi geçebilir mi ya? O kadar. Oo güzel vurdum. Abi Allah Allah. Kafalar karıştı. Şu. Güzel bak burayı güzel geçtim. Şimdi gıdaları iyi kullanırsam 1100 abi iyi vurdum, yapma gözünü seveyim. Tobi. <laughs> Tobiciğim ayıp oluyor. Ayıp oluyor Tobiciğim. Yakışmıyor sana. Güzel. Ben burayı kötü vurdum. Bak kötü vurdum iyi veriyor. Ben anlamadım bunu. Yoksa tamam burla bir sekans daha geçerim. 1100 bu defterin farklı bir olayı var ya. Yapma gözünü seveyim, iyi vurdum. Yapmayın çocuklar. Allah belanı versin. Boşu boşuna canım gitti ya. Bir kere daha geçerim diye umuyorum. Dur bakayım ne gelecek? Tamam geçerim geçer. İyi iyi. Kolay. Kolaydı evet. 3 tane. Güzel güzel. Devam. Şimdi bir yengeç elmasıyla başlayalım. Bismillah. <clears throat> Yedim yengeç elmamı, tamam canım. Canım çok iyi. Burada yanlış başlıyorum var ya. Bunun taktiğini yanlış başlıyorum. Hep yanlış başlıyorum. Ölmeyeyim. Burada ölmeyeyim. Çok güzel. Çok güzel. Astronot iyice yiyeceğim. Burası astronot iyice yeme yeri. Hemen hemen. Abi gidiyorum ve mızrağa giriyorum ya. Şaka gibi. 4 can mı? Yengeç elması devam. Kardeş sen insan mısın? Değilsin tabii ki. <laughs> Soru bende yanlış oldu biraz. Bir dakika.
Bak şu an beynimi kullanmak için her şeyi yapıyorum ama o kadar karmaşık geliyor ki. Bir dakika. Ne yapalım? Turtayı yiyemeyiz. Bir tane yengeç elmam mı kaldı? Allah aşkına ya. Abi eldivenle tutuyu kullanmıyorsam onların yerine iki tane daha yengeç elması alsam ya. Tam bir sığırım ya. Tamam, gelenin tersine yolluyor. Aynen. Yani şey yapanın tersine. Aynen. Yolladığı kırmızının veya renkli şeyin tersine sarı ok yolluyor. Ama işte ben bunu anlayana kadar. Abi turta yiyeceğim mecbur ya. Çünkü bir dakika, bunu geçebilirsem. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam, bunu geçerim. Bunu geçerim. Geçtim bak, bunu geçerim dedim ve geçtim. Mecbur turta yiyeceğim. Güle güle turta. Ah şu turtadan 10 tane olsa var ya. Andy, ama işte o zaman Andy'nin bir zevki kalmaz. Şurada bir yol buluyorum kendime. Dur oradan gideceğim. Aynen. Bir şey söyleyeyim mi? Diğer oklar işlemiyor ha canım. Onlar sadece yalan. Güzel vurdum. 1323 güzel. Tamam, yola devam, yola devam. Abi çok kötü ya. Allah'ım. Öldüm gene ben. Gene öldü baba. Baba gene öldü. Of. Öldüğün yerleri kes abi. <laughs> Ne oluyor lan, dışarıda bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bu arada bir arkadaşınız YouTube'a video yüklemiş. Ali abi geçtim diye. O neydi? Mr. Mustafa, Junior Mustafa ne, o kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Canımsın, ciğerimsin. Çok da güzel oynamışsın. Helal olsun. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Ki yok zaten. Niye? Sen zaten sadece Andy'yi geçtiğini göstermişsin orada ama o normal Andy'ydi yani. Hani ben o Andy'yi zaten geçtim bro. Hani öldürerek de geçebilirdim çok rahat bir şekilde. O Andy'nin fazla muhabbeti yok. Önemli olan şampiyonlar şampiyonu Andy'yi geçebilmek. Şurada takalım şeylerimizi de. Defterimizi giyelim. Ondan sonra bir dur kardeş. Gözlüğümüzü takalım. Başka bir şeye gerek yok. Hadi biraz, hadi biraz konsantrasyon. Oğlum bir git ya. Ananı sik. Ay ay bağışladım. Ay hayır hayır, bu kabul. Bir dakika lan, bağışlayınca ne oluyor? O gördün mü, o kadar gördüm. Ben de gidip senin için yanıldığını söylemeliyim. Bir dakika lan, bir dakika. Kötü son bozulmadı değil mi? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Eğer...
Bir dakika şimdi ne oluyor? Gene Andy ile mi savaşıyorum? 7. 7 insan ruhu ve Kral Asgore bir tanrı. Bu zamana kadar topladığımız miktar. Bence arkadaşlar böyle de geçebiliriz. Bir dakika deneyeceğim. Sana hakkımızın trajik trajik. Ben hikayeyi zaten biliyorum bro. Yes, I know story. <laughs> Onun hakkında istediğini söyle. Kendisi garip, saf. Aa bir dakika farklı konuşuyormuş. Kendisi takıntılı ama Papyrus hiçbir zaman buluşmaları kaçırmazdı. Dostum o buluşmaları neden kaçırdı? Çünkü ben onu... Neyse. Ve hangi saatte olursa olsun telefonla aradığında gece, gündüz, öğlen, akşam... Her zaman iki kere çaldırmadan önce cevaplardı. Ama artık yok. Ve kardeşi de ortalıkta yok. Ona ne yaptın? Ona ne yaptın? Her gün eğittiğim Papyrus, hatta birini incitmeyecek kadar saftirik olduğunu bildiğim halde... Hadi bakalım. İstediğin gibi hazırlan. Ama önce çıktığın anda seni öldüreceğim. Şimdi bundan eğer kaçabiliyorsak buna Hotland'da su vermeyiz. Bunu da böyle bu şekilde öldürebiliriz. Ve bence bu kötü sonu bozmaz. Bence bu kötü sonu bozmaz. Burada kaydetmeyeceğim. Çünkü burada kaydedersem eğer kötü sonu bozuyorsa sıkıntı olur. <laughs> Kaydetmeyeceğim. Böyle gideceğim bakayım. Buraya kadar. Hadi bakalım. Bundan gene kaçabiliyoruz mu? Bakalım. Gardını al. Aa, normal Andy. Bir dakika, normal Andy. Yeşil olduğun sürece. Bir dakika. Arkadaşlar sadece deniyorum. Bana karşı bir saniye bile dayanamazsın. Abi bu ne? Ben bu Andy'yi var ya havada, karada, suda ve herhangi bir yerde geçebilirim. Yapmayın arkadaşlar. Ciddi olamazsınız. Hatta bunu burada öldüreyim ben. Fena değil. O zaman buna ne dersin? Abi bu ne? Ben bunu çok kolay geçerim. Çok kolay bu. Şampiyonlar şampiyonu Andy değil ama bunu burada öldürdüğüm zaman şampiyonlar şampiyonu Andy'ye dönüşebilir. Yıllarca mutlu bir son kurduk. Anlıyorum hocam. Anla ki bir durum söz konusu herhalde sizin açınızdan. Şuna baksana, o kadar yavaş atıyor ki bu şampiyonlar şampiyonu Andy ile alakası yok. Hadi geber abi, geber abi. Ve artık güneş ışığı. Oh çok zor ya, şuna bak. <laughs> Abi bunu geçmekte ne var? Yapma Andy. Bizden bunu çalmana izin vermeyeceğim. Anladım hocam. Oha, vurabiliyor. E tamam, sonuçta Andy'yi öldürüyoruz. Niga, bu kadar ısınma yeter. Arkadaşlar bozuyor mu lan şeyi kötü? Kaçmayacağım abi. Direkt öldüreceğim.
Abi yavaşlığa gel. Bunu geçmekte ne var? Gene de ölüyorum. <laughs> Oho. Şampiyonlar şampiyon değil onda biri. Ama beni yenmiş olsam bile. Şuna baksana, bunu geçmekte ne var? Oho. Arkadaşlar kötü sonu bozuyor mu? Eğer bozmuyorsa devam edeceğim. Ama of, ben şampiyonlar şampiyonu Andy'yi almak istiyorum ya. Oha öldüm. <laughs> Of ya. Doğrusu seni öldürmek bir çeşit insaf. Oha bir dakika. Küçümsedik. Abi bir dakika ya. Kötü sonu bozuyor mu? Bu bence ölmeyecek, şampiyonlar şampiyonu Andy'ye dönüşecek. Ya of ya. Dur oğlum sen de bir şey konuşuyoruz ya. Abi çok kolay, easy ya. Bu lanet insanlar neyden yapılmış? Oğlum şaka mısın ya? Bu ne bunlar da? Lan manyak mısın ya? Bence bu şampiyonlar şampiyon Andy'ye dönüşecek. Dönüşebilir, dönüşmeyebilir. Oha altın kitap vurabiliyorsun. Eğer ikisini şey yaparsan defter çok iyi bir şekilde vuruyor. Ama ben de azimliyim. Anladım hocam. Evet öldüm lan. Velet mi? Yakıştıramadım ve... Evet. Tamam bir şey yiyeceğim. <laughs> Ulan öleceğim bir dakika. Bir tane şey yiyeyim ya. Yengeç elması yiyeyim. Yoluma çıkıyorsun. Oho bu şampiyonlar şampiyonu Andy'den 10 kat daha kolay ve bu bence... Ya bence dönüşecek bu. Vuramadım iyi. Yenilmeyeceğim. Bu kesin dönüşecek ha. Arkadaşlar. Eğer bu sayılıyorsa... Ya çok kötü defter atıyorum. Kardeş öl artık.
Ölüyor. Şimdi bir dakika, benim anlamadığım bir şey var. O ölmedi. Kesin dönüşecek. Al işte dönüşüyor. Of. Ulan boş düşündüğümden daha güçlüydü. O zaman burada son buluyor. Mu? Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Elpis. Ya biliyorum işte dönüşecekti ya. Hepsi onları korumam için bana güveniyor. İnsan. Herkesin umutları ve hayalleri adına seni yeneceğim. Andy azimli gözüküyor. Oha. Bir dakika, canı çok az. Ve hadi elinden gelenin hepsi bu mu? Bir şey söyleyeyim mi? Süper Andy'den daha fazla saldırıyor. Şu an Süper Andy yanlış bir yokmuş. Andy yanlış bir yokmuş gibi gülüyor. Yanlış bir şey yokmuş gibi diyor herhalde. Acınası. Bundan da bak ayakları gene olmaya başladı. Bu gene Süper Andy'ye dönüşecek. Ya kahretsin ya. Ya kahretsin yo. Yo kahretsin yo. Ölmeyecek. Baksana ayaklara bak. Andy'nin vücudu titriyor tabii. Süper Andy'ye dönüşecek. Arkadaşlar denedik denedik, lanet olsun. Gördünüz mü? Kendimize insanca ne kadar güzel. İnanınca ne kadar. Ya Tobi tamam, toplumsal mesaj verme Allah aşkına ya. Gitgide dönüşüyor. Göğsü möğsü de dönüştü. Daha yetmedi mi? Tamam, ben gerideki Andy'yi öldürmeye devam edeceğim, anlaşıldı. Çünkü bununla hiç uğraşılmaz. Her öldüğünde baştan diriliyor ya. Bu nedir ya? Bu nedir yo? Pes etmem. Bir dakika lan, ölür belki. Ya belli abi, kahramanlar kahramanı, şampiyonlar şampiyonu. Bak ne kadar güçsüz vuruyor. Altın defter var. 113. Ha ha. Elpis. İşte korktuğum şey buydu. Bu yüzden sana asla söylemedim. Neyi? Bir dakika. Hayır. Hayır. Daha değil. Ölmeyeceğim. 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 Aa, ölüyor lan. Ölmeyeceğim. Aa, bir dakika, Andy'yi mi öldürdük? Ölmem. Ha siktir. Ne oldu? Oha. Oha Andy. Hayır, kaydetmeyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar. Ya ben Dünyalar Şampiyonu Andy'yi geçmek istiyordum ya. Bu çok şerefsizce oldu. Açıkçası tam bir çaraya yakışır bir şekilde oldu yani.
Abi. Geçtim. Ölmeyeceğim. Burada ne yazıyordu? Sıcak Aa doğru, normal yazıyor. Sıcak diyare. Arkadaşlar. Değerli Roma halkı. Abi bilmiyorum lan. Abi kötü sonu bozuyor mu ya? Bana onu söyle. Ona göre şu an kaydetmedim zaten. Of ya, çok şerefsizce oynadım ama değil mi? Hani böyle Süper Andy'yi geçemeyip normal Andy'yi geçmek. Orada Limon Kanka'yı bağışladım ama zaten şu an Snowdie mıydı burası? Karalda'nın şeyi galiba. Yok, şelaleler burası, pardon. Şelalelerde de herkesi öldürdüm. Yani bence kötülüğümüze herhangi bir fiske vurulduğunu düşünmüyorum yani. O yüzden arkadaşlar şimdi size bir sorum var. Değerli guardaşlarım. Kötü sonu bozdum mu? Bozmadıysam devam edeceğim. Süper Andy'yi öldüremedim ama benim içimde ukde kaldı ki onu geçeceğim. Eğer bozdu diyorsanız hani şu an kaydetmiyorum. Bakın kaydetme şeyin etrafında döneyim. Ah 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 ne kadar komik. Lan. Kaydetmiyorum şu an. Yani tekrardan eski şeyden devam edeceğim. Eğer diyorsanız ki abi hayır Şampiyonlar Şampiyonu Andy'yi geç ve onun videosunu at diyorsanız yorumlarınıza bakacağım. Öyle yapacağım. Hani diyorsanız ki devam et abi, kötü son bozulmuyor, devam et, Sans'a kadar git, turtayı bile yemedin, çok iyi bence diyorsanız da devam edeceğim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Yorumlarınızı atmayı sakın ama sakın ihmal etmeyin. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ulan ne kötü oldu be.